Öğretmen atama tercihi yapan vatandaşların gündeminde, sözleşmeli öğretmenlik atama sonuçları ne zaman açıklanacak, sorusu yer alıyor. Sözleşmeli öğretmenlik atama sonuçları açıklandı, peki atama sonuçlarına nereden bakılır? Bilgisayar ortamında gerçekleştirilen sözleşmeli öğretmen atama sonuçları, e-Devlet sistemi üzerinden yayımlanacak. Adaylar, tercih sonuçlarını kişisel e-Devlet kullanıcı adı ve şifreleriyle öğrenebilecek. Ataması yapılanların başvuruda belirttikleri cep telefonu numaralarına atama sonucu kısa mesaj yoluyla bildirilecek. Atama kararnameleri İl Milli Eğitim Müdürlüklerine elektronik ortamda gönderilecek.